Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Subway Surf arkadaşlar APK oynayacağız. Ve arkadaşlar şöyle arkadaşlar açılsın. Evet arkadaşlar, Subway Surf'te arkadaşlar geç açılıyor diye böyle yaptım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte 3 maç arkadaşlar oynayacağız. Yani 3 tur oynayacağız. Daha fazlasını oynamayacağız. Çünkü gerçekten annemin yeri dolu, o yüzden. Yani arkadaşlar bunu ben bu kendi kanalımı annemin telefonundan yaptığım için annemin arkadaşlar çok şey olduğu için yeri dolu. O yüzden ben arkadaşlar az çekeceğim. O da sadece 3 tur ve yine kafam değdi. Şöyle Allah Allah ay yandım ya. Evet, hileli ama yine de böyle yapacağız. Evet. Evet arkadaşlar. Evet, şöyle uçalım. Videomuzun arkadaşlar bir 3-4 dakika arkadaşlar olmasını istiyorum. Çok uzun olmasın. Çünkü arkadaşlar çok uzun olunca da işte bu oluyor. Bu sefer arkadaşlar son turum ya, nasıl oldu? Bir tur daha arkadaşlar yapalım. İki turdan sonra bitirelim. Evet şöyle. Evet. Şöyle zıpladık. Şöyle bir tane daha zıpladık. Evet tam olunca. Evet şöyle. Evet. Videoya başlayalım. 1 dakika 40 saniye olmuş. Hatta 43 oldu. Evet şöyle zıplamayı almadım. Bu adamın da arkadaşlar kostümü giydirdiğim için Spike. Yani batın, yani sivri diken demek. Spike İngilizce'de. Allah Allah yine. Ama bununla arkadaşlar şöyle yapalım. Evet. Şöyle yaptık. Ve videomuz arkadaşlar 2 dakika oldu. 4 dakika arkadaşlar olacak maalesef. Ama yine de biz bu videoyu çekeceğiz. Evet şu an. Allah ya yine mi ya? Yeter. Allah video alacak. Allah. Ben video istemiyorum. Ben anahtar istiyorum. Heh, tamam. Şöyle ah ya niye öyle yaptım? Yine anahtar harcayalım. 4 dakika arkadaşlar olması için. Evet. Şöyle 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 Allah. Yandık ama çok dikkatli arkadaşlar olmalıyız. Allah. Ah, yine yandım. 8 tane şöyle. Hadi Allah. Yanacağım galiba. Hiç yanmamam gerek.
Evet arkadaşlar. Şöyle ve oldu. Olmadı hala. Ama olmadı. Yine olmadı. Hoppa. Hoppa. Evet, bütün şeyleri aldık yani. Evet, şöyle. Ah, kafamız değdi. Çok acıdı kafamız. Evet, tekrardan bir tane daha arkadaşlar. Şöyle bu şeyden arkadaşlar aldık. Ve kafamız tavana değdi be. Ve yandık. Ve arkadaşlar bu son turumuzdu. Ve videomuzu arkadaşlar burada bitireceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.